Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizinle Görgü Kuralları ve Nezaket Dersi ikinci dönem birinci yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. İlk soruyla başlıyoruz. Birinci soruda arkadaşlar, okulda çevremize karşı nasıl davranmalıyız diyor. Arkadaşlar okulda arkadaşlarımıza, öğretmenlere ve okul personeline saygılı olmalıyız. Ders sırasında sessiz olmalı ve dersi sessizce dinlemeliyiz. Başkalarının görüşlerine de değer vermeliyiz. Başkalarının özel alanına saygı göstermeliyiz. Okul ortamında birbirimize yardım etmeliyiz. Empati yapmalı, arkadaşlarımızı anlamaya çalışmalıyız. Her zaman dürüst olmalı, başkalarını aldatma, kopya çekme veya yalan söyleme gibi davranışlardan kaçınmalıyız. Arkadaşlarımızla ve okul personeliyle işbirliği içinde olmalıyız. Bunlardan birkaç tanesini yazabilirsiniz arkadaşlar sınavda. iki. Okulda ortak kullandığımız eşya ve araçlar nelerdir yazınız demiş. Onlardan da bahsedelim arkadaşlar. Arkadaşlar okulda ortak kullandığımız eşya ve araç gereçler kalem, makas, cetvel, kitap, defter, küre, harita, bilgisayar, fotokopi makinesi, yazıcı, tebeşir, silgi, top, ip, hula hoop gibi ürünlerdir arkadaşlar. Üçüncü soru, okuldaki ortak kaynakları nasıl verimli kullanabiliriz yazınız demiş. Hemen ondan bahsedelim arkadaşlar. Arkadaşlar okuldaki ortak kaynakları, örneğin suyu gereksiz yere akıtmamalı, muslukları sıkıca kapatmalıyız. Gereksiz yere yanan tüm ışıkları kapatmalıyız. Akıllı tahta, bilgisayar, fotokopi makinesi gibi araçları boşuna açık bırakmamalıyız. Yine soğuk günlerde ve mevsimlerde okulun kapı ve camlarını gereksiz yere açmamalıyız. Sabun, kağıt, peçete gibi temizlik malzemelerini gereksiz yere kullanmamalı ve israf etmemeliyiz. Kitap, defter, kalem, tebeşir, silgi ve benzeri malzemeleri özenli bir şekilde kullanmalıyız arkadaşlar. dört arkadaşlar, milli ve manevi değerlerimiz nelerdir? Yazınız demiş. Arkadaşlar milli ve manevi değerlerimiz vatan, devlet, millet, bayrak, milli marş, sancak, hürriyet, bayramlar, din, kutsal kitaplar, ahlak, namus, vicdan, içtenlik, dürüstlük, dostluk, sevgi, saygı, hoşgörü ve benzeri değerlerimizdir arkadaşlar. beş. İnsanlarla iletişim kurarken karşımızdaki kişiye uygun kelimeler seçmenin önemi nedir? Arkadaşlar karşımızdaki kişi kim olursa olsun saygılı olmalıyız. Muhatabımıza siz diye hitap etmeliyiz. Anlayabileceği kelimeler seçmeliyiz. Çok yavaş ya da çok hızlı konuşmamalıyız. Göz teması kurmalı, başka şeylerle ilgilenmemeliyiz. Hoşgörülü ve anlayışlı olmalıyız. Nezaket ifadeleri kullanmaya özen göstermeliyiz.
altı. Günlük hayatta kullandığınız nezaket ifadeleri nelerdir? Örnek veriniz. Arkadaşlar merhaba, hoşça kal, günaydın, hayırlı sabahlar, nasılsınız, iyi akşamlar, geçmiş olsun, tebrik ederim, teşekkür ederim, selamünaleyküm, Allah razı olsun ve benzeri ifadelerdir arkadaşlar. yedi. Komşularımıza karşı nasıl nazik olabiliriz yazınız demiş arkadaşlar. Komşuluğun karşılıklı hak ve sorumluluklar içerdiğini unutmamalıyız. Komşularımızla karşılaştığımızda selam vermeli ve gülümsemeliyiz. Komşularımızın hal ve hatırını sormalı, gerektiğinde ziyaret etmeliyiz. Komşularımıza ikramda bulunmalı, sevinç ve üzüntülerini paylaşmalıyız arkadaşlar. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.